Bir tane ondan, bir tane de biber istedim.
Baharat istediğini al ama benden ne olur kurutmada. Hatırladın sen. Tamam tamam. 350 şey.
Buyurun.
Abi Allah'a emanet. Allah şifalı versin. Sağ olasın. Kardeş sende mikrofonlar tamam mı?
Sen öbürlerini hazırla.
Diğerleri tamam zaten.
Hoş geldiniz.
Yeni bahar.
Yeni var. Ne kadar kullanıyorsun?
Pul biber ne kadar hacı?
Alırız yani. Ben sende olup olmadığını bilmiyorum. Şeye bakayım. Duranlara bakayım. Oğlum.
Ben sahiplerini tanımıyorum. Ben burada duran Fahrettin abiyi tanıyorum.
Ondan sonra bir de benim orada Fahrettin. Fahrettin bir akrabasının dükkanı var. Şu karşıda bir yerde. Ne iş yapıyordu bilmiyorum ama. O da geliyordu oraya. Çift çekmemiştir diyorsun.
Yok. Hep ille gösteriyoruz çünkü öyle tedirgin olan.
Bakar mısınız?
Efendim Abdo. Bunlar 400 lira, bunlar da 250 lira. Böyle yeni bir sayfa açtık. Kış aylarının artmasıyla beraber toplumda yine kış bitkilerine olan yoğun ilgi artmış durumda. Özellikle korona süreciyle beraber toplumda enfeksiyonel hastalıkların tedavisinde doğal bitkileri kullanma oranı gitgide arttı. Bu noktada bizim müşterilere birkaç böyle tiyo bilgiler paylaşmak isteriz. Mesela kesinlikle ortamlarını ada çayı, üzerlik veya kekikle tütsülemelerini, imkan bulabiliyorlarsa gece yatmadan ada çayı, lavanta veya Bir elma sirkesiyle hem burundan bir sefer çekerek hem de boğaz bölgesine gargara yaparlarsa bütün üst solunumlarını gün içerisinde orada yaşam ortamı bulmuş bakterileri yok etme imkanı bulacaklardır. Kış çaylarının da olmazsa olmazlarını sayarsak bir kere bu işin başını her zaman için ıhlamur ve adaçayı çeker. Ihlamur ve adaçayı ile beraber toplumda en karşılık bulmuş bitkiler hatmi, papatya, tarçın, özellikle zencefil, zerdeçal, karanfil. Bu bitkilerin damak zevkine göre kişiler kendileri böyle cüzi oranlarda toplum arasında tutam dediğimiz birer tutam çok yüksek kaynama görmeden özellikle kaynamış suyun içerisinde belli bir süre demlendirerek kendi kış çaylarını kendileri yapabilirler. Veya güvendikleri herhangi bir aktardan da aktarların hazırlamış olduğu kış çaylarından günde bir bardakla 3 bardak arası içmeleri onları kış hastalıklarına karşı koruyucu tedbir olarak faaliyet gösterebilir. Bir de son zamanlarda son birkaç senedir çam kozalağı bazlı ürünler, çam kozalak macunu, çam kozalak şurubu veya çam kozalağı pekmezi, bir de keçi boynuzu pekmezi ve andız pekmezini yine hayatlarından eksik etmemelerini tavsiye ediyoruz. Bal grubunda da özellikle çam balı veya kestane balı kullanmaları yine kış hastalıklarına karşı, enfeksiyonel hastalıklara karşı bir koruma tedbiri oluşturacaktır. Kesinlikle iyi geliyor ve insanlar doktorlara, hekimlere başvurduktan sonra doğal bu bitkilerin de zaten ilaçların bazını oluşturduğu tarihsel bilgisiyle beraber ki bizim Anadolu kültüründe zaten kadim bir medeniyet. Bu bilgiler hiçbir aktara danışmasa bile her evde bilinen bilgilerdir. İnsanlar bu tip takviyelerle yaşam konforlarını iyi bir seviyeye çıkartıyorlar. Zaten biz hemen işlerimizde kış ürünlerinin yoğunluğundan hemen toplumda salgın olup olmadığının fotoğrafını hemen çekebiliyoruz. Bir hafta içerisinde hemen böyle birkaç günde kış çayı, ıhlamur satışları, karışık kış çayı satışlarının artmasıyla beraber hemen salgın olduğunu anlıyoruz. Son günlerde biraz kar yağışının olması bu anlamda aslında kültürümüzde fayda olarak bilinir. Mikrobun kırılması gibi bir halk tabiriyle karşılanır bizde. Ama yaklaşık böyle son bir aydır bu ürünlere talep oldukça artmış durumda. Sebebi de salgın neticesinde hatta sanırım domuz gribinin bir formu influenza olarak ama onun farklı bir varyasyonu şu an aktif. Ve insanlar birkaç hafta kendilerine gelemediklerini, çok ciddi eklem ağrısı çektiklerini, hekimlere başvurdukları ilaçların yanına da böyle doğal takviyelerle daha kısa sürede sosyal yaşama, iş hayatına dönmek için aktarlara başvuruyorlar.